İş ve enerji. İş, fiziksel anlamda bir kuvvetin kendi doğrultusunda bir cisme yer değiştirmesini sağlar. İş skaler bir büyüklüktür. W ile gösterilir. Hareket yönünde yapılan işler pozitif iştir. Hareket yönüne zıt yönde yapılan işler negatif iş olur. Hareket yönüne dik olan kuvvetler ise iş yapmaz. Bir cisme yapılan iş kuvvete ve yer değiştirme büyüklüğüne bağlı, kütleye ise bağlı değildir. Kuvvet F, yer değiştirme delta X olmak üzere fiziksel anlamda iş F çarpı delta X'tir. İşin birimi jüldür. bir jül bir Newton çarpı metreye eşittir. Örnek bir. Bir işçi yerdeki sandığa yatay doğrultuda iki yüz elli Newton kuvvet uygulayarak dört metre öteye götürüyor. İşçinin yaptığı işi arıyoruz. W eşittir F çarpı delta X'ten. Kuvvetimiz iki yüz elli idi. Aldığı yol dört metreydi. Çarptığımızda bin jüllük iş yapacaktır. Cevap B. Sürtünme kuvveti de iş yapar. Kuvvet ile hareket yönü zıt olduğu için bu iş negatiftir. Negatif iş cismin mekanik enerjisini azaltıcı etki yapar. Sürtünme kuvvetinin yaptığı işin hemen hemen tamamı ısı enerjisine dönüşür. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş W sürtünme ile gösterilir ve eksi F S çarpı X ile temsil edilir. Buradaki eksilik işin negatif olduğunu gösteriyor. Cisme etkeden kuvvetlerin bileşkesinin yaptığı işe net iş diyoruz. Bunu sorularda sık sık karşılaşacağız. Etkinlik kartımızda soru cevap kısmında bir öğrenci kütüphanede alt raftaki kitabı düşey olarak bir yönünde ve yatay olarak iki yönünde sabit hızla taşımaktadır. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Öğrenci yer çekimine karşı hangi yönde fiziksel anlamda iş yapmıştır sorusunda yer çekimine karşı yer çekimi düşey aşağıya doğru, o zaman yukarıya doğru kaldırdığımızda Fiziksel anlamda yer çekimine karşı iş yapmış oluruz. Öğrenci hangi yönde fiziksel anlamda iş yapmamıştır? Uyguladığı kuvvet ile hareket doğrultusu birbirine dik olduğu durumda. Yani iki nolu harekette düşeyde kuvvet uyguluyor ama yatayda hareket ettiriyor. Bu yüzden fiziksel anlamda iş yapmamış olur. Örnek iki. Yatay ve düz bir yolda hareket eden bir cisme hareketiyle aynı yönde ve doğrultuda uygulanan F D dış kuvveti, hareket yönüne dik doğrultuda ve yukarı doğru F N tepki kuvveti, hareket doğrultusunda ve ters yönlü F S sürtünme kuvveti şekildeki gibi etkiyor. Cisim yatay doğrultuda belirli bir miktar yer değiştirme yaptığında F D, F N ve F S kuvvetlerinden hangileri fiziksel anlamda iş yapar diye soruyor. Tabii ki de yatay doğrultuda uygulanan F D, F S kuvvetleri fiziksel anlamda iş yapacaktır. Cevap D. Örnek üç. Kerem yerdeki bir cismi yatay olarak kırk Newton kuvvet uyguladığı iple şekildeki gibi çekiyor. Bu sırada cisme on Newton sürtünme kuvveti etki ediyor. Şöyle on Newton'u hareket yönünün ters yönünde gösterelim. Kerem cisme on metre yol aldırdığına göre hangileri doğrudur? Şöyle kırk Newton'u da yazıyorum. İşçinin yaptığı iş üç yüz joule müdür? İşçinin yaptığı işi bulmak için işçinin uyguladığı kuvvet lazım. Yani kırk Newton çarpı on metre yer değiştiriyor. İşçinin yaptığı iş dört yüz jüldür. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş on Newton çarpı on metreden eksi yüz jüldür. Doğru. Net kuvvetin yaptığı iş, işçi kırk Newton, sürtünme on Newton kuvvet uyguladığı için net kuvvetimiz otuz Newton, on metre boyunca üç yüz joule net iş yapılır. Cevap D. Enerji. Enerji, iş yapabilmek için gerekli olan niceliktir. İş yapabilmek için enerjiye ihtiyaç vardır. Yapılan iş enerjiye dönüşür. Enerji büyük E harfiyle gösterilir. Enerji birimi uluslararası standartta jüldür, iş birimiyle aynıdır. Bir cisme yapılan iş, cisimde enerji değişimi oluşturur. Böylelikle W yani iş eşittir delta E enerji değişimi yazarız.
Delta E dediğimiz enerji değişimi, yani son durumdaki enerjiden ilk durumdaki enerjinin çıkarılmış halidir. Eğer bu fark delta E pozitif ise cisme dışarıdan iş yapılmıştır. Negatif ise cisim iş yapmıştır. Sıfır ise cisim üzerinde iş yapılmamıştır diyeceğiz. Kuvvet yol grafiğinde grafik altında kalan alan yapılan işi verir. Kuvvet yol grafiğinde alan bize yapılan işi verecek. Enerji yol grafiğinde ise eğim, karşının komşuya oranı, enerjinin yola oranı bize net kuvveti verecektir. Güç, birim zamanda yapılan işe güç denilir. Büyük P ile gösterilir. Güç bir işin yapılma hızıdır. Bir sistem bir işi ne kadar kısa sürede yapıyorsa gücü o kadar büyük demektir. P eşittir W bölü T ile gösteririz. Güç belli bir zaman aralığında sisteme aktarılan enerji olarak da ifade ediliyor. İş bölü zaman yerine aktarılan enerji bölü zaman şeklinde de yazabiliriz. Gücün birimi watt'tır. Enerji birimimiz, iş birimimiz jüldür. Zaman birimi olarak da saniye alırız. Yani watt bu yazılanlara göre joule bölü saniyedir. Örnek dört. Eşit kütleli katılımcıların performanslarını sergiledikleri bir yarışmada her birinin kütlesi elli kilogram olan on adet çimento torbasını on metre yüksekliğe en kısa sürede çıkaran katılımcı yarışı kazanmaktaymış. Bu yarışmada katılımcıların hangi fiziksel niceliği dikkate alınarak kazanan belirlenmektedir? on adet torba, çimento torbası on metre yükseğe, her biri elli kilogramdı. Bakın detayımız şurada, en kısa sürede diyor. Bütün çimento torbalarını en kısa sürede çıkaran kazanacakmış. Süreye bağlı olarak o zaman biz katılımcıların güçlerini kıyaslıyoruz. Ortaya çıkabildikleri güç hangisinde daha büyükse yarışmayı o kazanacaktır. Cevap D.
Örnek beş. Bir inşaat firması binaların yapılacağı alanı kazmaya başlıyor. Ancak kazıyı yapan kepçelerle işe devam edilince yetersiz olduklarını ve işin gecikeceğini fark edip yeni kepçe almak istiyor. Buna göre firma yeni alacağı kepçelerde koşullarından hangilerini önceliğe almalıdır? İşin yetişemeyeceğini, yani zamanın tutmayacağını fark ediyor. Dolayısıyla burada daha güçlü olması gerekecek. Daha kısa sürede aynı işi daha kısa sürede yapmalı ki işi zamanında teslim edebilsinler. Daha güçlü olması aranılan özelliktir. Cevap B. Örnek altı. Ali, Sema ve Esra araçları ile trafiğe kapalı alanda yarışmak için hazırlık yapıp başlama çizgisinde aynı anda yarışa başlıyorlar ve bitiş çizgisine gelinceye kadar harcadıkları enerjiler sırasıyla iki bin beş yüz, bin altı yüz ve bin iki yüz kilojül oluyor. Ali'nin aracı dizel olup gücü iki yüz elli beygir, Sema'nın aracı benzinli olup gücü iki yüz beygir, Esra'nın aracı elektrikli olup gücü iki yüz beygirdir. Buna göre yarışta birinciden sonuncuya doğru sıralama aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Aynı işi daha kısa sürede yapan tabii ki de birinci olacaktır. Güçlerine baktığımızda Esra bin iki yüz kilojül harcıyor. Ali ise iki bin beş yüz kilojül harcıyor. Daha az enerji ile aynı işi yaptığı için daha kısa sürede bu yarışı bitirmiş olacak olan Esra'dır. Daha sonra Sema gelecektir. Daha sonra da Ali gelecektir. Başka bir çözüm yolu olarak güç iş bölü zamandı. Soruda bize yaptıkları işler ve güçler verilmiş. O zaman süre iş bölü güçten bulunacaktır. Ali için iki bin beş yüzü iki yüz elliye, Sema için bin altı yüzü iki yüze, Esra için bin iki yüzü iki yüze böldüğümüzde on, sekiz ve altı T süreler buluyoruz. En kısa süre Esra'dadır, en uzun süre Ali'dedir. Cevap C. Mekanik enerji. Mekanik enerji, kinetik ve potansiyel enerjilerin toplamıdır. Mekanik enerji çeşitleri, öteleme kinetik enerjisi, yerçekim potansiyel enerjisi, esneklik potansiyel enerjisi, dönen cisimlerin kinetik enerjisi şeklinde sıralanabilir. Isı, elektriksel enerjiler ise mekanik enerji değildir. Öteleme kinetik enerjisi. Cisimlerin öteleme hızlarından ve kütlelerinden dolayı sahip oldukları enerjiye denir. Enerji ile alakalı en çok aklımıza gelen formüldür. bir bölü iki m çarpı v kare. Enerji olduğu için birimi jüldür ve skaler bir büyüklüktür. Örnek yedi. Şekildeki noktalardan aynı anda geçen K L M araçlarının kütleleri bir M, iki M, üç M verilmiş. Sabit hızla ilerleyerek S noktasına aynı anda ulaşıyorlar. S noktasına aynı anda ulaştıklarına göre ve sabit hızla ulaştıklarına göre M bir bölme yol alıyor. Hızına V dersek L iki bölme yol alıyor. Hızına iki V demeliyiz. K üç bölme yol alıyor. Hızına üç V demeliyiz. Kinetik enerjilerini karşılaştırmamızı istiyor. Öteleme kinetik enerjilerini bir bölü iki M V kare formülüyle buluyorduk. K için dokuz bölü iki M V kare, L için dört M V kare, M için üç bölü iki M V kare buluruz. K'nın enerjisi dört buçuk, L'nin enerjisi dört, M'nin enerjisi bir buçuk. En büyük enerji K'da, en küçük enerji M'dedir. Cevap E. Örnek sekiz. Bir koşucu maratonda E sabit kinetik enerji ile koşmaktadır. Bu koşucu bitiş çizgisine yaklaştığında hızını artırarak iki katına çıkıyor. Buna göre koşucunun kinetik enerjisi, kinetik enerji artışı kaç E olmuştur diyor. İlk durumda elimizde bir bölü iki m kare vardı. Buna E dedik. Daha sonra hızını iki katına çıkarttığında bir bölü iki m dört V kare olur ki bu değer yukarıdaki değere bakarsak dört E demektir. Kinetik enerji artışını arıyoruz. bir E idi, dört E oldu. üç E'lik bir artış vardır deriz. Cevap C.
Yerçekimi potansiyel enerjisi. Bir cismin bir referans noktasına göre yüksekliğinden ve ağırlığından dolayı sahip olduğu enerjidir. Yerçekim potansiyel enerjisi. M kütleli cisim H kadar yüksekteyken yere göre potansiyel enerjisi M çarpı G çarpı H formülüyle bulunacaktır. Enerjidir, birimi jül olacaktır ve skalerdir. Yerçekimi kuvvetine karşı yapılan iş, cisimde yerçekimi potansiyel enerjisine dönüşür. Siz yerde bulunan M kütleli bu yuvarlak cismi F kuvvetiyle yukarıya H yüksekliğine taşıdığınızda yerçekimi kuvvetine karşı cismi yükselttiğiniz için yaptığınız iş cismin potansiyel enerjisindeki artış değişim miktarı kadardır. Örnek dokuz. Şekildeki yokuşta sabit hızla ilerleyen aracın öteleme kinetik enerjisi artmamıştır. Sabit hızla hareket ediyorum. Yere göre çekim potansiyel enerjisi yükseldiği için, yerden yukarıya yükseldiği için artmıştır. Araca yapılan iş sıfırdır. Araca yapılan iş sıfır değil. Neden? Çünkü enerjisi artıyor. Kinetik enerjisi, öteleme kinetik enerjisi sabit olmasına rağmen potansiyel enerjisi arttığı için cisim üzerinde bir iş yapılıyordur. Cevap B. Referans noktasına göre yerçekimi potansiyel enerjileri. X düzeyine göre M kütleli noktasal K cisminin yerçekim potansiyel enerjisi. Bakın X hizamız burada. bir H yükseklikteyiz. M çarpı G çarpı H yazıyoruz. X düzeyine göre M kütleli L cisminin yerçekim potansiyel enerjisi yok. Çünkü X düzeyine göre bir yüksekliği yok. M'ye baktığımızda ise X düzeyinin bir H aşağısında, dolayısıyla yerçekim potansiyel enerjisi eksi M G H'tır. Esneklik potansiyel enerjisi. Kuvvet uygulandığında şekil değiştiren ama kuvvet kaldırıldığında eski haline dönebilen cisimlere esnek cisim diyoruz. Yaylar gerildiğinde ya da sıkıştırıldığında iş yapabilme özelliği kazanıyorlar ve potansiyel enerji depoluyorlar. İşte buna biz esneklik potansiyel enerjisi diyoruz.
Yayın esneklik katsayısı K ile, küçük k harfi ile, yayın denge noktasına olan uzaklığı küçük x ile temsil edildiği sürece yay üzerinde depo edilen esneklik potansiyel enerjisi bir bölü iki kx kare ile bulunacaktır. Bu da bir enerjidir. Birimi jüldür ve skalerdir. Bir yayı denge konumunda iken x kadar sıkıştırmak ya da x kadar germek için ihtiyacımız olan kuvveti F eşittir K çarpı X'ten bulacağız. Örnek on. Şekil birde yüksekliği H, esneklik katsayısı K olan sıkışmamış bir yayın üzerine G ağırlıklı bir cisim konulduğunda şekil ikideki gibi hareketsiz olarak durmaktadır. Buna göre yayda depo edilen esneklik potansiyel enerjisi hangilerine bağlıdır diyor. Yayın üzerine G ağırlığındaki bir cismi yerleştiriyoruz ve cisim bir miktar aşağıya iniyor. Şöyle yapabilirsiniz. Yayda depo edilen esneklik potansiyel enerjisi formül olarak bir bölü iki kx kareydi. K'ya yani esneklik yay sabitine ve yayın sıkışma miktarına bağlı. Burada yayın sıkışma miktarı H değil. Ama X'i de söyleyemiyoruz. Sonra yaylardaki ikinci formülümüzü kullanalım. Yayı sıkıştıran kuvvet yayda K çarpı X oluşturuyordu. Burada yayı sıkıştıran kuvvet G ağırlığımız, G ağırlığımız K çarpı X oluşturuyor. Hmm. O zaman esneklik potansiyel enerjisinde G yani yayı sıkıştıran ağırlık ve yayın esneklik katsayısı bize bir bölü iki kx kare formülünden yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisini verecektir. Cevap D. Mekanik enerji. Bir cismin sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjiler toplamına mekanik enerji demiştik. Bir cisme yapılan iş sürtünme yoksa mekanik enerjiye dönüşür. Mekanik enerji için sadece kinetik enerji ya da sadece potansiyel enerji olabildiği gibi her ikisi de olabilir. Örnek on bir. M kütleli bir cisim esneklik katsayısı K olan bir yaya V sıfır hızıyla fırlatılıyor. Cismin yayı X kadar sıkıştırdığı andaki hızı V, yerden yüksekliği H olduğuna göre bu anda cismin yere göre mekanik enerjisini arıyoruz.
Bir, potansiyel enerjisi var. M çarpı G çarpı H kadar. iki. Hızından dolayı bir öteleme kinetik enerjisi var. bir bölü iki mv kare. Ve bir de yayda depoladığı, aktardığı esneklik potansiyel enerjisi var. Bu da bir bölü iki kx kare. Yayı x kadar sıkıştırdığımız anda cismin yere göre mekanik enerjisi sahip olduğu enerjilerin tamamı. Yani bu tarafa bir bölü iki mv kare öteleme kinetik enerjisi, yerden yüksekliğim var M G H potansiyel enerjisi, bir de yayı x kadar sıkıştırdığım için bir bölü iki kx kare E yay enerjisi. Cevap A.